Merhabalar, nasılsınız? Şimdi size bugün kartlarla oyunlar yapacağız. Şimdi elimizde yoga kartlarımız var. Bu yoga kartlarından bir tane seçiyorum. Hangi hareket çıktıysa onu yapacağım. Bu şekilde dümdüz uzanıyoruz. Ellerimizi iki yana açıyoruz. Ellerimizi iki yana açıyoruz. Bacaklarımızı bir tarafa düşürüyoruz. Bu şekilde. Şimdi diğer tarafa düşürüp bu tarafa bakıyoruz. Ortada nefes al. Ayağını bu tarafa düşür. Kafanı bu tarafa çevir. Ortada nefes al. Ayağını diğer tarafa düşür. Kafanı diğer tarafa düşür. Ortada nefes al. Ayağını bu tarafa düşür. Kafanı bu tarafa çevir. Evet. Şimdi gelelim ikinciye. Birinci kartımızı buraya koyalım. İkinci kartımızı seçelim. Timsah. Şimdi bir timsah olacağız. Dümdüz uzanalım. Ellerimizi uzatalım. Yan yatıp ellerimizi, ayaklarımızı kaldıralım. Ayağını kaldır. Elini kaldır. Ayağını kaldır. Elini kaldır. Ayağını kaldır. Elini kaldır. Şimdi diğer bacakla uzan. Ayağını kaldır. Elini kaldır. Elini kaldır. Ayağını kaldır. Ayağını indir. Elini indir. Elini kaldır. Ayağını kaldır. İndir. Ayağını kaldır. İndir. Elini kaldır. İndir. Evet. Şimdi üçüncü kartımıza geçiyoruz. Bu da deniz balığı. Deniz kızı. Biz böyle yan bir şekilde oturalım. Ondan sonra bu tarafa doğru bakıyoruz. Deniz kızı olduk. Şimdi diğer tarafa ayaklarımızı bu tarafa koyuyoruz. Şimdi bu tarafa bakıyoruz. Deniz kızı olduk.
Deniz kızımızı da buraya koyalım. Şimdi çekelim bir tane kart. Tencere kapı. Ayaklarımızı dümdüz açalım. Ayaklarımızı açıp iki yandan baş parmaklarımızı tutalım. Evet. Tuttunuz mu? Harika. Şimdi diğer kartımızı seçelim. Şimdi ayaklarınızı düz uzatın. Sandviç olacağız. Peynirimizi, domatesimizi koyalım. Ondan sonra sandviçimizi kapatalım. Sandviç olduk. Nam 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 yiyebilirsiniz sandviçinizi. Kapan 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 kapan. Evet. Sandviçimizi de olduk. Şimdi mum olacağız. Dümdüz yere yatın. Ayak tabanlarınızı yere koyun ve ayaklarınızı yukarıya bir mum gibi dikin. Mum gibi yanıyoruz. İsterseniz büyük mum olabilirsiniz. Şu şekilde. Büyük mum olduk. Şimdi küçük mum olduk. Küçük mum. Büyük mum. Evet, bakalım kaç dakikamız kalmış. Tamam. Şimdi bir yılan olacağız. Dümdüz yere uzan ve bir yılan diye ses çıkarabilirsin. Nım nım yemek ye. Kalk. Yemek ye. Kalk. Nefes al. Nefes ver. Şimdi kelebek olacağız. Bu şekilde bacaklarımızı sallayalım. Kelebeğe anten de yapalım. Benim antenlerim kırmızı. Sizin antenleriniz ne renk?
Kelebek çiçeğe konsun. Alnınızı ayak ucunuza değdirin. Evet, çok güzel. Şimdi sıradaki hareketi yapalım. Hangi hareketi yapalım? Bot duruşu yapalım. Kayık. Kayık duruşu yapalım. Şimdi bir kayık olduk. Bu şekilde bir kayık olduk. Kayık olduktan sonra şimdi küreklerimizi çekelim. Öne eğil. Küreğimizi çek. Öne eğil. Küreğimizi çek. Öne eğil. Küreğimizi çek. Elleri yukarıya, nefes al. Nefes verirken eğil. Küreğimizi çek. Nefes al. Nefes ver. Küreği çek. Nefes al. Nefes verirken kapan. Küreği çek. Evet, şimdi ağaç olacağız. Yeşil, güzel bir ağaç. Önce bacağımızı diğer bacağımızın üstüne dayayalım. Daha sonra ellerimizi yukarıya kaldıralım. Çok güçlü bir ağaç oldum. Siz de güçlü bir ağaç olun. Şimdi diğer bacağımızla alıyoruz. Diğer bacağımıza yapıştırıyoruz bacağımızı. Ellerimizi havaya kaldırıyoruz. İsterseniz bu şekilde de durabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde. Evet. Şimdi şekil seçelim. Üçgen. Şimdi bir üçgen olacağız. Ellerimizi açın. Bacaklarınızı açın. Ve bir bacağınıza doğru eğilin. Diğer elinizden yukarıya doğru bakın. Şimdi düz durun. Ellerinizi açın. Diğer tarafa ve ellerinizin üstünden yukarıya doğru bakın. Evet, aferin çocuklar. Şimdi köpek duruşu. Köpek duruşunda dümdüz durun. Ondan sonra ellerimizi yere koyalım. Ve işte köpek duruşu. Siz de köpek duruşu gibi durun. Harika. Şimdi bir de kurbağa alacağız. Rık. Rık.
Bırak. Evet. Kurbağa da olduk. Kedi olalım. Kedi inek pozumuz. Şimdi bir kedi ve inek gibi. Önce nefes al. Nefes ver. Nefes alırken açıl. Nefes verirken kapa. Nefes al. Nefes ver. Nefes al. Nefes ver. Şimdi asker olacağız. Bir ayağımızı öne getiriyoruz. Diğer ayağımız gergin ve topuklar aynı hizada. Dizimiz ayak parmak uçlarımızı geçmeyecek. Bu şekilde yapabiliriz. Bir de bu şekilde. Bu şekilde ve bu şekilde. Şimdi diğer bacağımızı öne getirelim. Bu şekil. Ellerimizi havaya. Ve bu şekil. Ellerimizi havaya. Ve bu şekil. Bu kadar yeterli bugün. Hoşça kalın.